Selamlar Almanya'da Gurbetçi Ailenin kıymetli dostları. Yeni bir günde herkese selam olsun, hayır olsun efendim. Vallahi ben artık yaz geldi bakın. Almanya'da yaz geldi denilebilir. Havalar çok güzel gidiyor. Bugün, dün de güzeldi, bugün de güzel hava. Güneşler çıktı. Ondan sonra biz de dedik artık yavaş yavaş balkon sezonunu Almanya'da biz de açalım dedik. Vallahi ben de balkon sezonumu açtım. Biraz balkonu temizledim ama bir tarafım daha duruyor. Ee, Ercan balkonda biliyorsunuz soğan falan almıştı bahçe için. Onun e, bahçeye o soğanlar, burada bahçeye gidecek malzemeler var. Onları falan götürsün, balkonu falan yıkayacağım. Ona bayağı bugün bir işlerim var benim. Buraları bir temizleyeceğim. Hat, şey camlar silinecek kızların odasındakinin. Bayağı çiçeklerden dolayı zorlanıyorduk silmeye. Birgül abla dedi ki Selma kız dedi çiçekleri çıkar dışarıya dedi. Özellikle bunları dedi. Gerçekten ölmüştü. Birgül ablayı dinleseydim keşke diyorum. Bakın bir tanesi üç taneydi. Bu ikisi maalesef gitti. Bir tane kaldı. Hemen attım balkona. Orkidelerim de bayağı bir döküldü. Bakın bunlar tekrar açmaya başlıyor. Hep tomurcuklanmışlar. Ben de attım bunları balkona. Balkonda uykuya geçirdik. Burada bir D vitamini alsınlar. Biz alamıyoruz bari onlar alsın dedim. Hem temizlenecekler, buraya bıraktım. Dediğim gibi Ercan Bey de işten gelsin. Bahçeye gidecek malzemelerimiz var. Onları bahçeye gönderelim. Diğer kalan işleri de ben hemen hallederim. Çünkü artık yavaş yavaş balkona yerleşme, buralarda kahvaltı falan yapılma olur. Daha bizim bahçede de bir sürü işlerimiz var. Bahçe temizlenecek. Daha soğanlar ekilecek. Çok çalışmamız lazım canlar. Kızlar da içeride kahvaltı hazırlıyorlar. Hadi gelin bakalım neler hazırlamışlar. Ben burada bunlarla uğraşırken kızlar da kahvaltıyla uğraşmışlar. Hadi birlikte kahvaltı. Evet canlar, kızlar vallahi kahvaltıları hazırlamışlar. Bakın bakın. Bu tavukluklar çok beğenilmişti. Ee, bayağı herkesin hoşuna gitmişti. Tuğçe bunları çıkarmış. Masaya yumurta haşlamış. Ben de şimdi gördüm Tuğçe, onun ara aklına geldi. <laughs> Benim hiç aklıma gelmedi.
Evet.
Yumurta haşlamış. O taze yumurtalıkları kullanmış. Sizlere de göstermek için. Bunu kim aldı kendine pembeyi?
Sude'ye verdim.
Sude mi aldı? Bak Sude var ya. Bir tane bulmuştuk pembe. Sude kendine kapmış. Sen kendine yapmadın mı? Ha, yaptın.
Yaptım ya.
Ha iyi neyse.
Talha'ya da yeşili verdim.
Talha'ya da yeşili verdin. İyi, seninki de iyiymiş. E, burada da çamaşırlarım yıkanıyor. E, banyoda banyoda hani paspaslar var ya, onlar vardı, birikmişti. Onları attım makineye, hava güzel görünce dedim hadi Selma at da yıkansınlar dedim. Ba işte banyoyu, balkonu bir temizleyeyim, sonra onları götürür balkona sererim, orada kurusunlar diye. Vallahi bizim buralarda böyle. Ercan Bey işte çalışıyor. E, bugün dörtte gelecek.
Biz e, balkonu temizlerken şişeler çıkarmıştım. Hani bu içtiğimiz şu şişeler var ya canlar. Biz bunları alırken bunların bu şişelerin parası bizden kesiliyor. yirmi beş sent şişe başına. Ondan sonra bu şişeler parası kesildiği için e, biz bunları evde biriktiriyoruz. Aslında çok şey ya, zor iş biliyor musunuz? Yer çok kaplıyor. Biriktiriyoruz. Biriktirdikten sonra da marketlere gidiyoruz. Marketlerde göstereceğim size yerler var. Oradan paramızı geri alıyoruz. Bunları götürüp oraya veriyoruz. Geri dönüşüm yapıyoruz. Paramızı geri alıyoruz. E, bugün onu göstereceğim size. Talha ile Sude ile birlikte market. Merhaba dostlar. Biz şimdi Talha, Sude ile birlikte Aldi'ye gidiyoruz.
Aynen.
Aldi'de hem hafta sonu bugün biraz bir şeyler alacağız. Hem aynı zamanda da Talha zengin olacak değil mi? Durun göstereyim şöyle. <laughs> Balkonu biraz balkon temizledik. Şişelerimiz vardı böyle iki torba. Hadi gelin bakalım bu şişeler ne kadar para tutacak. Talha bugün ne kadar para kazanacak. Hadi bakalım Sude Naz, Talha ile birlikte hadi yürü çocuklar. Beraber gidelim. Bakalım bu torbaların içinden ne kadar para çıkacak. Talha parayı beraber harcayacağız değil mi?
Yo.
He?
Yo benim.
Senin paran. Hepsi senin değil ama biz de taşıyoruz.
Ähm, yo, ben taşıyorum.
<laughs> Şişesini herkes kendi şişesinin parasını öğrensin, tamam mı? Ne diyorsun Talhoş?
Ne?
Bugün hava çok güzel canlar. Dışarı böyle güneşli, e, ılık bir hava var. Durun şöyle göstereyim size. Bakın gökyüzü masmavi. Çiçeklere falan bakın. Çok güzel valla. Güneşli, güzel bir hava var. Şöyle edelim. Bakın hem size de şöyle bir gezerken çekeyim böyle bakın. Gel gökyüzünün güzelliğine bak ya, masmavi. Evet öyle canlar. Ercan çalışıyor. Ercan işe başladı. Almanya'da havalar ısındı. Talha nereye?
Arkadaşları var ya arkadan dolan.
Bak arkadan dolanıyor. Arkadaşları geliyor diye. Ay ben bu çocuğa. Ben ne yapacağım bu oğlanı bilmiyorum. Bu arkadaşlarından çekiniyormuş. Hadi Talha. Gel. Ha, geliyor, arkadaşlarından utanmış. Ben de yine bekledim ne olur ne olmaz. Evet canlar hadi gelin şimdi biz bir Aldi'ye girelim. Talha kaç para kazanacak? Sude kaç para kazanacak? Birlikte bakalım ne kadar kazandıklarını size gösteririm. Ana canlar ben deminden belli vlog çekiyorum. Çekmemişim. Çekmişim. Şaşırdım ya, şok oldum. Boşu boşuna biz bir torbanın birini bitirdik.
Anne
Dann machen wir gleich.
Bu ikinci Talha'nın torbasına geçti Tuğçe. Sudenaz. Şimdiden atıyorlar.
Evet, Geçecek benimkine.
Bakın böyle alıyoruz. Buraya atıyoruz şişelerimizi. Evde birikiyor. Ee, Sudenaz'ın şişesi şu, parası şu kadar tuttu dostlar. Ben bu vlogu yeniden çekiyorum. Sudenaz'ın torbasından şu kadar para çıktı. on yedi euro yetmiş beş sent çıktı. Bu Sudenaz'ın parası. Bu da Talha Bey'in parası. Bakalım ne çıkacak. Şimdiden orası doluyor. E Onu al.
Dur anne.
Aldı mı?
Aldı.
on üç euro elli sent tuttu efendim. Basıyoruz düğmeye. Getir bakayım. Talha'nın parası da bu kadar. Hadi bakalım. Şimdi biz bir alışveriş yapalım, evde görüşelim. Selam canlar, biz eve geldik. Talha, Sude, ben üçümüz gittik, alışverişi yaptık. Yani paraları harcamadan, çocuklar harcamadılar, ben harcadım. Ben de e, eksik bir şeyler vardı, onlardan aldım. Ercan yok ya, bugün de hafta sonu. Hadi dedim evde bulunsun dedim ama ne olur ne olmaz dedim. Kıvır zıvır domates momates aldık geldik. Bir de Türk bakkalına gittim. Bir iki bir şey de oradan aldım. Hem dedim size de göstereyim dedim. Bir de böyle markette Talha kendine böyle bir kısa kapri pantolon gördü. Tabii biraz beden olarak büyük. Ama Talha dedi anne hoşuma gitti bir deneyim mi dedi. E, dokuz eurodan altı euroya düşmüş. Böyle ablaları. Talhoşuma aldım. Böyle yanlarından da böyle küçük küçük cepleri var. Telefonu sığmaz ama arka tarafına falan girer. Yok, yanda varmış Talha cebi. Böyle bir pantolon. altı euroya Talha bunu bir deneyecek. Olmazsa götürüp geri vereceğiz. Fişini aldık. Hadi bir denesin Talha. Talha onu denerken ben de size Aldi'de neler aldım gelin onları göstereyim. Canlar, e, biliyorsunuz biz bu patatesleri seviyoruz. Birisi e, pe-, beyaz peynirli, diğerisi de kaşar peynirli. Bu sefer ben beyaz peynirli olanından bir tane bu patatesten aldım. Bir de Talha'nın canı pomes istemiş. Şimdi ablası ona pomes yapacak. Bir tane de pomes aldım. Bu bir euro on dokuz, bu da bir euro seksen dokuz ya da yetmiş dokuz sent olması lazım. İki tane böyle patates aldım. Biliyorsunuz Orçun bu çiğ kuru yemişleri çok seviyor. Bir tane de Orçun'a çiğ kuru yemiş aldım. Aslında Lidl'e gitseydim Lidl'de dört beş tane alacaktım. Çünkü bu hafta indirimdeydi. Şu an buna ben üç euro para verdim şu gördüğünüzde. İndirim yoktu çünkü. Pardon, iki euro seksen dokuz, üç euro deyin gitsin. Bir tane de bunu aldım. Bir tane mi almışım yoğurt? Ben iki tane aldım zannediyorum. Ee, biliyorsunuz ben çorbayı falan çok yaptığım için yemekleri hep zaman yoğurt tükettiğimiz için bir tane de yoğurt almışım. Bir tane de e, tzatziki. Bu Yunan şey oldu mu?
Aa, sadece kemer lazım tabii ki.
Gel bakayım. Aa, süper oldu.
Beğendin mi?
Ja.
Canlar bakın sana. Dön bakayım şöyle.
Dreh dich mal um.
Aa, tam oldu Talha. Vallahi güzel oldu. Ben bunu bir güzel hemen makineye atalım, yıkayalım, kurutalım, giy.
Mhm.
Vallahi güzel oldu değil mi ablalar? Ablalarına göster bakayım. Gel bu tarafa gel. Seni çeksin şöyle.
Nicht so nah.
Nasıl oldu teyzeleri? Ablalar yakışmış mı? Utandı. Ay yo, güzel olmuş Talha bence. Yine sen iyice bir bak.
Güzel. Güzel.
Hoşuna gittiyse kalsın. altı euro da hiçbir şey. Çok da kaliteli duruyor.
Tschüss.
Çüs mü? E, üstünü değiş, onu kirli at. Ee, bir tane Yunan zatzikilerinden aldım canlar. Bir tane e, Ercan'ın dediği var ya, e, kornişon, kardişan turşularından aldım. Bir tane ketçap aldım. Pomes olur da ketçap olmaz mı? Olmaz. Bir tane zeytinyağı aldım. Bir tane yumurta aldım. Bir tane, <laughs> bir tane, bir tane şey kesme şeker aldım. Aldi'nin tabii ki. Ee, burada her zaman olmazsa olmazı çocukların kaprizoneleri var. Bir de böyle meyve olarak şeftali dün almıştım bir tane. Siz onları göstermemiştim. Biz sonradan Sudenaz'la gitmiştik. Pardon, Tuğçe ile. O zaman almıştım. Hoşlarına gitmiş bir paket daha. E, şeftali aldım. Efendim üç tane de böyle cipslerden almış çocuklar kendilerine. üç cips var. Bir tane çubuk kraker var. Talha bu aralar çubuk krakeri çok seviyor. üç tane bu ısıtma ekmeğin, bir tane el yıkama ilacı, iki tane de çeri domates. Öbür domateslerden kalmamış. Şimdi bu korona bizim buralarda bitti deniliyor ya. Danimarka sınırları aşmış. Sınırı açılınca Danimarka'daki millet bu tarafa akın etti. Şimdi bizim bu Flensburg geri eski haline döndü. Canlılık başladı. Marketlerde hiçbir şey kalmıyor. Bir ara bakkalına gittim. Ha şimdi Türk bakkalına geçtim. Kafam karıştı. Hızlı hızlı konuştum. Ay vallahi kafam karıştı. bir euro otuz dokuz sente derenin ince bulgurlarından aldım. Bir tane belki kısır falan yaparım diye. Dostlar iki tane e, çekirdek aldım. Uzun zamandır biz eve çekirdek almıyorduk. Bayağı bir zamandır. Havalar da güzel ya, bahçeye falan gidersek Talha dedi anne alalım evde bulunsun dedi. bir euro yirmi dokuz sent tanesi, iki tane de böyle çekirdek aldım. Bu marka güzel oluyor Kerem'in. E, taze ve lezzetli oluyor. Tuğçe oradan bağırıyor. Evet çekirdek almıyordum ben eve. Bir tane sığır salam aldım. Orçun'dan Talha yiyor bizim evde. Başka kimse yemez. Bir tane de sosis aldım. Talha Pomes'in yanına sosis istedi. Bir tane de Talha'ya sosis aldım. Efendim geldim. E, Aldi'de Talha'nın eşofmanı hariç sırf şuraya otuz euro para verdim. bir euro otuz dokuz sent para tuttu efendim. İşte burada fişi de aldıklarımda işte gördüğünüz bunlar. Yani tencereye konup pişecek de hiçbir şey yok. Ha, bir patates var.
Başka da hiçbir şey yok. Ne tuttu ben de bilemedim. Neyse canlar, işte böyle. Gerçekten her şey artık pahalı. Buralarda aynı öyle. Hayat pahalı ya, ne yapacaksın ki? Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Şuraları sileyim, süpüreyim, toplayayım. Hadi daha sonra beraber oluruz. Evet canlar, biz bahçeye geldik. Ama bahçemiz berbat. Bakın otlar, her şey mahvolmuş. Ercan işten geldi. Vallahi çekemedim evden gelişini. İşten geldi bahçeye. Ee, bahçenin çimleri hep uzamış. Oraları biçecektik. Maalesef makinamız çalışmıyor. Bir daha denesene olacak mı?
Çalışıyor da duraklıyor. Bir sene çalıştırmadık ya.
Ee, bir senedir çalışmadığı için makina maalesef e, kilitleniyor, çalışmıyor. Ercan iki saattir onunla uğraştı. Bütün işlerimiz kaldı canlar. Bari dedi bugün dursun da dedi. Bahçenin o soğan bölümünün otlarını temizleyeyim elimle dedi.
Oraya, oraya ayarlayın.
Bakın çalıştırıyoruz, bir türlü olmuyor. Hadi Almanya'daki gurbetçi dostlarımız, gönül dostlarımız uğurlu gelsin.
Dua edin.
Hadi dua edin. Hadi çalıştır bir daha dene bakayım. Ee?
Bir sene işte çalışıyor, geri duruyor.
Çalışıyor, geri duruyor canlar. Maalesef canımız sıkıldı ya. Bugünümüzü güya bahçeye ayırdık. Vlog falan çekemiyorduk.
Vallahi ya.
İşte böyle canlar. Bakın. Hadi bismillah. Eyüzü besmele çekiyor mu?
Tövbe estağfurullah. Her kadın hep çekiyor bir daha.
Otları görüyorsunuz değil mi canlar? Her yer ot, her yer.
Yeşillik işte bu.
Buralar hep temizlenecek. Bakın yapraklarımız da e, tomurcuklanmış.
Evet.
Kuş buraya yuva yapmış. Göremiyorsunuz. Hadi bismillah hadi. Aman. Vallahi canlar hep bu yerleri falan temizledim ben de.
Ben şuraya
Ee, bu bahçe masalarını yıkadım. Bu masalar ta bizden önce elli yıllık masalar diyebilirim size. Atmadık biz de çok sağlam diye. İnanın eskinin malı sağlam <laughs> derler ya, gerçekten öyleymiş. Ve ben de buraları falan temizledim. Talha'nın bu oyun şeylerini falan buralarını sildim. Hep ağ olmuş, berbattı. Camları içeriden yıkadık, dışarıdan yıkayamadım maalesef. Şu dolabı silmeye çalıştım. Dolabı sildim. Mahvolmuş. Üstünün de <clears throat> orada bizim oturağımız var ya, oturağın üstünün minderleri, yastığı, yorganı hep oradaydı. Oraları düzenledim. Şunları, şunun içinde, o mavi şeyin içinde de yaprak sarmalarım var. Geçen seneden kalma, oraya koydum. Vallahi sandalyeleri yıkadım. Sandalyaların kılıfları vardı. Çıkarmıştım ya, onlar hep küflenmiş. Attım bu sandalyalara, yeniden kılıf alınacak. Mis gibi yıkadım ama tertemiz oldular. Gerçekten yorulduk ama öldüm.
İnşallah yarın çalışırız.
Dediğim gibi evin içi tamir olacağı için eve hiç girmiyoruz. Tamir de edemedik, gene kaldı öyle. Bu sene de evsiziz biz. Çökmüş zaten içeri. Kapısı kilitli, hiç içeriye girmiyoruz. Ama evim çok güzeldi canlar da.
Evsiz kaldık arkadaşlar.
Bizi biriniz davet edin ne olursunuz. Dışarıda kaldık. <laughs>
Dışarıda kaldık, evsiziz çünkü tavanı da çökmüş evin. Bakın oradan bir iki tane tahtaları düşmüş. Çok masraf istiyor canlar. Yani bir on bin beş bin euro buraya gidebilir. Yani şu evi yaptırmak için. Ona da şimdilik biz düşünmüyoruz. Şöyle içeriği göstereyim bakın. Oralar falan kolay. Hadi bir boya badana olur da şu işte. Ben buralara jalüzinler falan takmıştım. İçinde indiriyordum. Biz burada şöminemiz vardı. Şöminem o köşede benim. O seneler iyi kullandık ama ondan sonra bir bıraktık, tam bıraktık. Ocağımı falan dışarıya aldım. Hep temizledim ocağımı falan canlar.
Sen bırak. Sen bıraksın Selma.
Kapkacaklar. Şu dolabımın içinde de ne var derseniz onu da göstereyim. Valla burada da hep e, kullandığımız yata şey e, battaniyeler, yerlere serdiğimiz bezler, böyle hasır bezlerim hep buraya poşetledim koydum. Ne yapayım canlar? Burada da böyle tavalar, tencereler, yani çaydanlıklarım falan var burada. Hep böyle temiz temiz koymuştum. Orada da işte bu Tischtennis'in, masanın oyun geceleri işte biz akşamları geldiğimizde böyle gaz lambaları bakın bir de burada vardı. Bunları yakıyorduk. iki üç senedir doğru dürüst bahçeye gelmediğimiz için hiçbir şey yapamadık. Ondan sonra işte böyle şamdanlıklarımız falan kırılmış. En çok ben de şunları seviyorum. Şunlar çok tatlı değil mi? Vallahi böyle canlar işte. Bahçe ormana dönmüş. Orada tüpümüz var. Bidonlarım var gene benim. O bidonlarsız olmaz. Yani böyle.
E derler ya Selma, bakar,
İşte böyle canlar. Ben buraları sildim, süpürdüm, yerleri yıkadım buraları.
bakarsan bağ, bakmazsan da orman olur.
Böyle.
Bir makinelik işi var işte. Şu makineleri
İşte bir de e, makinamız, şu e, çim makinamız bir çalışsaydı, şuralarda temizlenseydi bahçem çok güzel olacaktı da.
bunlarda bir şey yok. Bunlar hepsini yaparım ya. Şu bir makine çalışsa yeterli benim için. Bir şey yok aslında. Her şey bir makineye bakıyor arkadaşlar. Şimdi makinesi olan varsa hemen getirsin.
Vallahi bunu da yeni aldık ha, iki senelik bir şeydi.
Ee, işte
İki seneyi geçtiği için garantisi yok maalesef.
koca kış kullanmadık ya Selma.
Ya bir de biz dışarıda bıraktık bunu.
Soğuk kalıyor. Evet. O işte.
O mahvetti. Hadi Ercan hadi çalış, ıslatırım seni hadi.
Aman kadan alayım dur hele dur. Selma sen de. Zaten yoruldum, işten geldim. Sabahın köründen beri ayaktayım kadın dur.
Hadi hadi bir şey olmaz, hadi çalış, yapamadın gene.
Ama
Şu otlara bakın ya.
Selma sen eline bıçağı al, şunları tek tek çek.
He he.
Sen kuaförsün ya, şunları kes.
He zayıflarım hem de. He keserim, onlara da şekil veririm.
<laughs>
Çam ağacına bakın. E, laleler bile kurumuş mu laleler?
Lale zamanı bitti.
Bitti mi?
Üçüncü ayla dördüncü ay arası çok güzel açıyorlardı.
He.
Şahane bitti bak hepsi sende.
Elma ağaçlarımız açmış. Gelin elma ağaçlarına bakalım. Dediğim gibi yapraklarımız tomurcuklanmış. Gelin bakalım beraber sizinle.
Ben de tomurcuklandım Selma.
Aman aman sus de öldürdün beni. Bakın canlar, on kiloluk soğan evde çillendi. Şu otların büyüdüğüne bakın. on kiloluk soğan bu.
Oy.
Ekilmeden çillendi. Buralar hep ot temizlenecek. Bakın yapraklara.
Tomurcuklanmış. Bunlar bir ay on beş yirmi güne hepsi büyür. O, yani yirmi günden bunlar artık sarılmaya başlarlar. Dediğim gibi buralar hep basılmış. Burada hep lalelerim vardı. Benim biri üstlerini ezmiş. Kim ezdi bilmiyorum. Yani böyle canlar. Bu da Almanların rababası. Bu Almanlar bunları yiyorlar efendim. Aha, kopardım. Bakın bunun pastasını yapıyorlar, marmelatını yapıyorlar. Türkçe'de bunu ne deniyor bilmiyorum. Ama Almanlar rababa diyor buna. Bunun şunlar var ya, e, fiyatları da normal uygun. Bunu rondadan çekiyorlar. Tatlı, reçel, her şey yapılıyor. Biz hiç kullanmıyoruz. Aslında kullanabiliriz. Dediğim gibi bakın çim makinesi çalışmıyor. Ercan bari soğanlık yeri diyor. Belliyim de diyor.
Burayı ben de kurusun, toprak kurusun da sonra burayı bir daha hallederim ben.
Toprak kurusun ki yarına da gelir bir tane daha yapar. Sonra da soğanları eksin, yazık günah.
He he.
Şu benim nanelere bakar mısınız? Otlardan gerçi göremezsiniz de. Hii, koparttım.
Kız temizlerim ben bunlar, bir şey değil.
Bunlar benim nanelerim efendim. Ama içlerinde otlar var, temizlenmesi lazım.
He. Kurumuş.
Dediğim için bir senedir biz buraya gelmedik.
Ne bir senesi kızım, daha fazla, iki sene.
İki sene, iki sene olacak hemen hemen. Ayağım diken battı ayağım. Her yerde ısırgan otu. Hangi ısırgan otu da yenir bilmiyorum ki. Şunlar ısırgan otu mu?
Nasıl? O değil ya, ısırgan otları.
Değil mi?
Ben aha bak yerde ben bunları kırdım.
Bakın canlar, şu nanelerime bakın. Büyük.
Isırganları ben.
Anam ısırdı gene.
Aha bak ayağın altında işte onlar ısırgan işte.
Şunlar ısırgan içiliyor mu yeniliyor mu ben anlamam ki.
Ee, bunlar işte böreğini yapıyorlar.
Ben anlamam bunları.
Bunlar ısırgan işte böreğini yapıyorlar bunun yaprağından.
Ayağımı ısırdı, ayağımı da börek diyor. Ben ayak diyorum.
İyi iyi ısırsın ısırsın. Isır oğlum ısır.
Vallahi ayakları bakınsana. Burayı hemen kızarttı, ısırdı.
Selma çim makinesini çalıştır Selma.
Efendim şu nanelerin güzelliğine. Bu naneler niye buraları morarmış, pamuklamış?
Ee, zamanı geç.
Değil mi canlar? Ne zamanı geçer mi nanenin Ercan ya?
Sen. Ya ben ne bileyim.
Şunlar nereden geldi gebermeye siçeler. Şu nanelerin güzelliğine canlar bir koparayım hala.
<laughs> Bugün de hava çok güzeldi arkadaşlar.
Ay bir güzel kokuyor.
He kız niye kınağını?
Ama niye pamuklamış? Bir bilen var mı? E, de, bilenler var mı? Bu pamuklamış bu nanelerin göbekleri. Bakın burada daha fazla gösteriyor. Şöyle yakından çekeyim. Bunu bilen var mı? Bu naneler niye pamuklamış? Ay mis mis.
Bilene aferin.
Orayı güzelce Ercan şey yapalım.
<laughs> Tamam haya ben kız şu makine bir çalışsın.
Almanya'da köy hayatı canlar. Ercan poz ver. Umarım taklit demezler.
Ne taklit hayatım ya, baksana yoruluyorum vallahi belim kırılıyor. Bunun taklidi mi kaldı kurban? He.
Evet canlar bakın. Elma ağaçım.
Yine bizde bizde yine erkek yapıyor.
Bakın dostlar. Şunlara bakın.
Bu diğeri de elma ağacı efendim. Hemen bunun yanındaki oradaki. Bu da bu da benim emektar. Otur sallanan o şey. <laughs> Neyse. Şurada da ocağım var, gözükmüyor biliyor musunuz? Taş ocağım var benim orada.
Otlardan.
Otlardan <laughs> gözükmüyor. Bir de ısırgan otu fena ayağımı ısırdı. Acayip canım acıyor. Elim burada da ısırgan var mı diye korkuyorum da.
Bir şey olmaz onlar da sağlıklı.
Şunların içi orada bakın, belki demirlerden gözüküyordur. Orası benim taş ocağım efendim. Ekmeğimi, güveçimi, sacla hep orada pişiriyorum. Buralar temizlenince oralar açığa çıkacak. Böyle ot işte Almanya, böyle ot. Bakın o arka taraf zaten orman.
Ya bir yağmur, bir yağmur,
Ee, seranın arkası olduğuna orman.
bir yağmur, bir güneş.
Bürgül abla şu an burayı da oturmak istiyor mu? Hani birinde demiştin ya Selma ben oraya geliyorum diye. Hiç gelme. Çok işi var.
Niye kız oturulur ne var? Ben burada yatarım da.
Yok yok Bürgül abla berbat, şuraya bak, kabus gibi.
Bu pasak hali arkadaşlar, bir de temizlendiğinde göreceksiniz. Bak var ya, diyeceksiniz ki Ercan maşallah sana diyeceksiniz. Hem otobüs sallıyorsun hem bahçeyi belliyorsun diyeceksiniz.
Hele bir yap.
Ama yoruldum, belim ağrıyor, kalkamıyorum.
Vallahi ben bugün daha kendimi göstermeyeyim. Berbat haldeyim canlar. Beni görmeyin.
Sen benden daha çok yoruldun kız.
Durun çevireyim sizi. Halime bakın, berbat haldeyim.
Abu ben korktum, bu kim lu? Ben korktum bundan arkadaşlar, bu kim bu?
Berbatım çünkü orayı temizledim.
Merhaba Selma.
Ay yapma Ercan dur.
<laughs> Ay yoruldum arkadaşlar ya.
Elimden de gözükmüyor.
Gelin biriniz yok mu hiç, Allah rızası için gelse de bana bir yardım etsin ne olur.
Çok kötüyüm, şu halime bakın. Üstüm başım berbat. Tipim kaydı.
Bir de sabah beşte kalkacağım ha.
dört beş saattir içeriği temizliyorum biliyor musunuz?
Evet. Allah var şimdi gerçekten Selma bugün benden benden fazla yoruldu.
Yoruldum.
Ben çünkü ben çim makinesine uğraştım ya.
Ercan onunla uğraştı.
Saatlerdir Allah'ım ya Rabbim olmadı mı olmuyor, kadın alayım ya.
Evet canlar, dediğim gibi şu saçım başım vallahi köy hali ya.
Hay Selma biz bak.
Biz de e, Almanya'da köy hayatı yaşıyoruz. Ne yapalım?
Ee, biz bahçedeyiz kurban olduğum ne olacak?
Bu da bizim şeyimiz.
He.
Vallahi ne diyelim canlar, hatta başlığa da diyeceğim Almanya'da köy hayatı başımıza gelmeyen kalmadı.
Selma sen Selma sen mezar bulamam diyorsun ya, bak hele şuralara bak, toprak ne kadar güzel, verimli verimli verimli.
Gerçekten de. Görüyorsunuz mu? Dediği yere bakın. Allah bak dediğine bak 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 bak.
Verimli bakın bak bak ne kadar güzel toprak.
Şurayı bana gömecekmiş bana.
Şşt, yumuşacık kız.
Başımıza gelmeyen kalmadı. Vah başıma vah başıma.
Yum. Arkadaşlar vallahi yoruldum Selma. Vallahi diyorum kız başıma gelecek. Vallahi başıma gelmez olsaydı. Vallahi billahi bittim bittim. Bu ne ya? Böyle vallahi vallahi moralim bozuldu. Sıkıldım gitti. Git bütün günüm geçti kız. Ama Allah'tan hava aydın ama bütün günüm geçti ya. Normal değil ya.
Evet canlar, şu, şu canavar yüzünden başımıza gelmeyen kalmadı.
Bir de öldüm öldüm.
Olmadı. Benzinli yok dedik, gittik benzin aldık. Yağısı yok dedik, yağsını doldurduk. Şu canavara elimizden gelen e, kıymeti hikmeti gösterdik de bana mısın demedi.
Sen bir sen bir bilsin içine kaç lira benzin aldım haberin yok.
Olmuyor canlar. Şu moralimiz bozuldu, keyfimiz kaçtı.
Anam anam anam. Çalışıyor geri duruyor benim.
Gerçekten bakın şöyle yakından geleyim.
Hadi oğlum hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Utandırma beni ne olursun çalış. Kurban olurum ben sana ya. Hadi hop.
Al.
Bakın işte böyle kalıyor canlar. Dumanını veriyor bırakıyor.
İşte iyice ısınması lazım diyorlar. Aradım arkadaşı. Kaç saat böyle uğraştım işte.
İşte bak, keyfimiz yok, moralimiz bozuk. Gerçekten başımıza gelmeyen kalmadı bugün. Ben elime e, hep dikenler battı.
Şu bir şuraları halledecektim ha.
Bakın şu elimin buraları hep parçalandı, kanadı. Bugün bizim başımızda bir iş vardı ama Allah sonumuzu hayır etsin.
Ya biz niye her şeye uğraşarak e, becermek zorundayız? Bir de bir kere bir kere de bir kere yaptığımızda olsun her şeyi.
Olmuyor işte Ercan. Bu da bizim kaderimiz. Ne yapalım? Buna şükür.
Allah'tan şurayı belleyin bari.
Hadi Ercan sen orayı belli. Canlar biz e, vlogumuzu fazla uzatmayalım.
Dur, takamıyorum. Anam.
Gerçekten sırf kanalım boş kalmasın diye bugün size normalde hiç çekim yapamıyordum ama dedim ki değerli dostlarım bizi merak eder. Özür dilerim.
İlle bahçe bahçe dediniz ya, vallahi sizin için geldim arkadaşlar.
Evet. E, Canan'ım neyim hep bana dediler Selma bahçe istiyoruz, bahçe istiyoruz.
Uyumadım, şey yapmadım. E, Filiz abla da dedi, çekin dedi, bahçeyi görmek istiyoruz dedi. Aha bahçe, orman.
Valla sizler için e, evet sizler için Ercan eldivenini çıkar da sen tutsana.
Ama ben yapacağım burayı inşallah.
Başım ağrıyor, migrenim de geliyor.
Hadi oğlum git.
İnanın o kadar yorulduk ki. Normalde çekime hiç e, halim vaktim yoktu. Ama dedim şu üstüm başım berbat, inanabiliyor musunuz?
Kız aynen Selma.
Ne olur bahçe hali, insanlık hali.
Aynen aynen.
Sen tutsana bir, vallahi kolum uyuştu.
Ver bakayım. Ver. Aha.
Öyle göstermene gerek yok o kadar.
Aa, au.
<laughs> Normal tutsana Ercancığım.
Ya gelin de arkadaşlar yardım edin ya. Dur döndüreyim Selma'cığım.
Hayır dönderme, iyi öyle.
Dur.
Anam bu beni öldürdü, ömrümü yedi diyorum da siz inanmıyorsunuz.
Böyle. Ömür törpüsü.
Aşağı in bari Ercan.
Ömür törpüsü, ömür ömür. Koca işte, koca koca.
Ay bu adam vallahi canlar.
Abo.
Benim hiç keyfim yok.
Selma çay yaptın mı çay?
Çay bugün hiçbir şey yap. Ercan neyin çayı? Daha derdin çay. İşimiz mi oldu? Baksana başımıza gelmeye kalmadı diyorum. Daha çay diyor. Boğaz peşinde adam.
Ocakta bir kahve içerdik kız.
Ercan sen kafayı mı yedin? Ne kahvesi? Hep o fincanlar eve gidecek, yıkanacak.
Ama ben yoruldum arkadaşlar. Hak etmiyor muyum? Kaç saattir buradayım.
Etmiyor, etmiyor. Önce şuraları yapaydın. Yarına bahçe biçme işi yarınımıza kaldı.
<laughs> Şuraya bakın arkadaşlar.
Ercan burayı halletsin dostlar, toprağı.
Evet.
Orayı bitirsin. İnşallah yarına da çimleri biçerse e, böyle bahçede daha fazla yemek falan yaparken beraber olalım.
Tabi tabi tabi. Ya bu normal.
Ama dediğim gibi yarın da benim bayağı bir işim olacak. Çok karanlık çıkıyor Ercan'cığım.
Yok yok sana öyle geliyor. Ee, ışık var ya, bir şey yok.
Şöyle dur bakayım.
Ama bir de bittiği hali görün. Cıncık gibi olacak.
Evet biz işlerimizi bitirelim.
Cıncık.
Ne olur kızmayın Selma bu kadar kısa böyle vlog oldu demeyin. Dediğim gibi bahçe turu yaptım size, bahçemin halini, evimin halini gösterdim.
Evet.
Evim çöktüğü için, hani içi berbat olduğu için evin içini göstermedim.
E, terasının içinde neler var onları sizle paylaştım.
Aynen.
Dediğim gibi işte işimiz daha çok.
Çimleri gördük.
Vay bizim başımıza gelenler diyoruz.
Ah başıma ne geldi?
<laughs> Canlar, Ercan biz kapatalım.
Ah ne geldiyse bahçeden geldi.
Zaten vlogumun başında biraz kahvaltı çekmiştim. Biraz markete gitmiştik.
E tamam onu başa koyacağız. Tamam sıkıntı yok.
Onları başa koyalım, vlogum uzamasın. Bir dahaki vlogda biz görüşelim.
Tamam.
İnşallah daha mutlu, keyifli bir vlogda beraber oluruz.
Bakalım belki evde kahve içerken de çekeriz.
Ay daha kahve diyor, ömrümü yedi kız.
Değil mi arkadaşlar? Hadi.
Canlar hadi görüşürüz. Hoşça kalın, dostça kalın. Almanya'daki gurbetçi aileyle bizimle kalın. Like yapın, abone olun. Yorumlara, bol bol yorumlarla da destek olun. Eşinizle, dostunuzla vloglarımızı paylaşırsanız mutlu oluruz.
Evet. Mutlu oluruz.
Hoşça kalın dostlar.